DİSK Genel Başkanı Sayın Arzu Çerkezoğlu karşımızda. Bugün de bir toplantı vardı. Sarayın yapmış olduğu, düzenlemiş olduğu sendikalarla, ama o toplantıda Sayın Arzu Çerkezoğlu yoktu. DİSK temsil edilmedi. Bir yanlışım yok değil mi Sayın Çerkezoğlu? Nasıl bir toplantıydı o toplantı peki?
Hayır, toplantıya biz çağrılı değildik. Kıdem tazminatı ile ilgili çeşitli tartışmaların yapıldığını bakanların açıklamalarından, basına yansıyan çeşitli haberlerden görüyoruz. Ama en azından şunu söyleyebilirim ki DİSK olarak bugüne kadar kıdem tazminatı gibi bu kadar önemli bir konuda bize ulaşan herhangi bir taslak, bilgi ya da bizimle müzakere edilen bir süreç yok. Bugün de Cumhurbaşkanı ile bir toplantı yapıldığını, iki işçi sendikası konfederasyonu ve işveren örgütlerinin temsilcileriyle bir toplantı yapıldığını görüyoruz. Oysa çalışma hayatı gerçekten dinamiktir. Çalışma hayatında taraflar vardır ve müzakere esastır. Ve bu müzakerelerin de mekanizmaları bellidir ülkemizde. Bir anayasal kurum olan Ekonomik Sosyal Konsey, bir yasal kurum olan Üçlü Danışma Kurulu, adı üzerinde üçlü danışma, yani üç tarafın işçi, işveren ve hükümetin olduğu Üçlü Danışma Kurulu bu müzakere mekanizmalarıdır ama bu mekanizmaların hiçbiri işletilmiyor. Kapalı kapılar arkasında seçilmiş bazı temsilcilerle çeşitli görüşmeler yapılıyor. Bu tümüyle hukuksuz ve eşitsiz bir süreç. Bunu kabul etmek, böylesi bir devlet yönetme biçimini kabul etmek mümkün değil. Ama DİSK sözünü her koşulda söyler. Bunu da ifade etmiş olayım. DİSK sözünü her koşulda söyler. İş yerinde söyler, fabrikada söyler, alanda söyler, meydanda söyler. Ve DİSK'in söylediği sözün karşılığı da o masa başında ya da kapalı kapılar arkasında söylenenlerden daha kıymetlidir ve daha gerçektir.
Belki de bu nedenle mi acaba yoktunuz, çağrılmamıştınız, davet edilmemiştiniz bu toplantıya?
Yani sonuçta aslında DİSK kurulduğundan bu yana, hani şimdi 15-16 Haziran'ın yıl dönümü daha dündü.
Evet.
Aslında 15-16 Haziran o büyük işçi direnişinin nedeni olan, yani ta 1970'te bundan 50 yıl önce genç arkadaşlarımız belki çok bilmezler ama aslında benzer bir süreci yaşıyoruz.
Evet.
50 yıl önce de daha 3 yaşında bir örgüt, gencecik bir örgüt olan DİSK'in büyümesi, işçiler arasında güven oluşturması ve hızla üye kazanması karşısında o dönemin siyasi iktidarı ve sermaye sahipleri paniğe kapılıp DİSK'i kapatmak için bir yasal düzenleme yapmışlardı ve Türkiye İşçi Sınıfı sendikasına, DİSK'e sahip çıktı, DİSK'i bağrına bastı. Bugün de aslında aynı biçimde bu yaklaşım devam ettirilmeye çalışılıyor ama DİSK'in kuruluş ilkelerinden bir tanesi, yani birinci ilkesi DİSK'in bağımsızlığıdır. Yani bütün siyasi partilerden, sermayeden ve devletten bağımsızlık, her koşulda işçi sınıfının hak ve çıkarlarını savunmak DİSK'in kuruluş ilkesidir. Biz 53 yıldır bu topraklarda bu ilkeyle mücadele ediyoruz.
Peki şimdi görünen odur ki Raftan indirildiğine kıdem tazminatı tasarısı, çeşitli düzenlemeler yapılacak ve işçilerin, emekçilerin bir hakkı daha gasp edilecek. En azından işçiler, emekçiler olarak değerlendirmesi bu tarzda yapılıyor. Siz nasıl bir katkı sunacaksınız bu genel değerlendirmeye? Gerçekten işçilerin, emekçilerin hakkı mı çalınacak mı?
Aslında biraz önce sokak röportajlarınızda da vardı. Sizin de vurguladığınız gibi Türkiye işçi sınıfı gerçekten kıdem tazminatı hakkının ne anlama geldiğini gayet iyi bilir. Yani her türlü olumsuzluğa rağmen, işçi sınıfı örgütsüz bırakılmış olmasına rağmen Türkiye işçi sınıfı kıdem tazminatı hakkını bilir. Ve bugün de bu pandemi koşullarında, yani bütün işçiler aslında deyim yerindeyse hayatta kalmaya çalışırken, bu pandemi koşullarında virüse karşı kendini korumaya çalışırken, işini, gelirini korumaya çalışırken en temel haklarımızdan birine, yani kıdem tazminatı gibi yaklaşık 90 yıldır Türkiye işçi sınıfına sahip olduğu en temel haklardan birine el uzatmak, birikmiş emeğimize el uzatmak asla kabul edilemez. Ve kıdem tazminatını bugün tamamlayıcı emeklilik sigortası adı altında kıdem tazminatı hakkının gaspı gündemde. Bu bütünüyle kazanılmış bu hakkın ortadan kaldırılmasıdır. Çünkü kıdem tazminatı, Evren Hanım, evet en köklü haklarımızdan bir tanesi. Kıdem tazminatı bizim aslında işverende beklettiğimiz 13.
Hı hı.
ay ücretimizdir. Yani ücretimizin bir parçasıdır ve işveren sorumluluğudur.
Tabii. Tabii.
Başımıza bir iş gelirse, işsiz kalırsak veya emekli olduğumuzda da bizim için çok temel bir güvencedir. Eğer bir
İktidar sürekli şunu getirdi, bunu neden değiştirme istediği sorulduğunda. Çünkü işverenler işte vermiyor kıdem tazminatını. Bu nedenle böyle bir fon oluşturmayı planlıyoruz. Oysa bunun kolay yolu işveren üzerinde gereken yaptırımları uygulamak değil mi işçiye hakkını vermesi için?
Tabii ki kıdem tazminatını fona devretme tartışmalarında bu argüman hep kullanılır ifade ettiğiniz gibi. İşte şu kadar işçi kıdem tazminatı alamıyor vesaire diye. Bu oranların doğruluğu yanlışlığı bir tarafa, velev ki doğru olsun.
Hı hı.
Bunu çözmek için, yani kıdem tazminatı alamayan işçilerin varlığı sorununu çözmek için kıdem tazminatını fona devretmek gerekmez. Fona devrederek bu sistemi ortadan kaldırmak değil, yapılması gereken mevcut sistemin güçlendirilmesidir. Yani mevcut kıdem tazminatı sistemimizin güçlendirilmesi, kuvvetlendirilmesidir. Mevcut yasa düzenlemeye 3 sözcük ekleyerek bunu yapabiliriz. Yani bütün işçilerin bir gün dahi çalışsa istifa hali dahil olmak üzere kıdem tazminatı alabileceği bir düzenleme yapılmalıdır. İkincisi de işverenler bu yükümlülüğünü yerine getirmediği zaman işçilere karşı, yani işçinin hak ettiği kıdem tazminatını ödemediği zaman devletin yapması gereken kanun hakimiyetini sağlamaktır. Yani işverenler Fabrikayı kapatıp gittiğinde, işçinin kıdem tazminatını ödemediğinde devlet kanun hakimiyetini sağlayacak. Gerekirse işçinin tazminatını kendisi ödeyip sonra işverenden tahsil edecektir. Yani devletin yapması gereken mevcut sistemi kuvvetlendirecek, bütün işçilerin bir gün bile çalışsa istifa hali dahil olmak üzere kıdem tazminatı alacağı bir düzenleme ve işverenler bu yükümlülüğü yerine getirmediğinde de kanun hakimiyetini sağlamaktır. Oysa bu gerekçeler söylenerek, ama asıl gerekçenin bu olmadığını biz gayet iyi biliyoruz. Yıllardır, 45 yıldır, ta 1975'ten beri işverenler kıdem tazminatını fona devretmek için çeşitli girişimlerde bulunduğu hükümetler aracılığıyla hep iş gücü maliyetlerini düşürmek ve bugün de aslında bu pandemi koşullarında demin altını çizdiğim gibi, yani işçilerin hayatta kalmaya çalıştığı bir süreçte bu kadar temel bir hakkı ortadan kaldırmayı düşünmek akla zarar bir yaklaşım, asla kabul edilemez. Tıpkı bize şunu hatırlatıyor. 1999'da Kocaeli depreminin, o büyük depremin tozu dumanı arasında biliyorsunuz mezarda emeklilik yasası çıkartılmıştı.
Evet.
Şimdi de bu pandemi koşullarında üstelik her türlü demokratik tepkiyi de yasaklayarak, ki biliyorsunuz İstanbul'da da Haziran sonuna kadar basın açıklamaları yasaklandı.
Yasak.
Yapılması gereken pandemiye karşı işçiyi, halkı koruyacak düzenlemeler yapmakken işçi sınıfının en temel kazanılmış hakkına el uzatılmak isteniyor. Ve kıdem tazminatı eğer fona devredilirse, bütün çeşitli formüller vesaire tartıştırılıyor işte kamuoyunda ama burada esas önemli olan işin mantığıdır. Yani kıdem tazminatı eğer fona devredilirse, eğer bir işveren sorumluluğu olmaktan çıkartılırsa bu kıdem tazminatı olmaz. Bu hakkın gasp edilmesi olur ve bizler çalışanlar olarak çok temel bir iş güvencesi dayanağımızı yitirmiş oluruz.
Evet.
İşverenler işçileri çok kolaylıkla işten çıkartabilir, kapının önüne koyabilir.
Tabii.
Zaten hedeflenen de bu. Hükümet açısından da evet bir kaynağa ihtiyaç var. Zaten Hazine Maliye Bakanı yeni ekonomik program adı altında açıkladığı orta vadeli programı açıklarken şunu söylemişti. BES'e entegre bir kıdem tazminatı fonu kuracağız ve burada önemli bir kaynak oluşturacağız diye. Sizin de haberde söylediğiniz gibi tıpkı bugün hiç eski fonlara gitmeye gerek yok. İşsizlik sigortası fonunda olduğu gibi biliyorsunuz 132 milyar lira var işsizlik sigortası fonunda. O para işçinin, işsiz işçilere ait olan bu paranın %92'si bugün hazine bonosunda, yani kağıtta. Yani o parayı devlet bir ucuz iç borçlanma aracı olarak kullanıyor. Kamu bankalarına ucuz kredi olarak kullandırıyor ve çeşitli biçimler altında teşviklerle işverenlere veriyor. Dolayısıyla işçinin aldığı pay çok az orada. Aynı biçimde kıdem tazminatı fona devredilerek de bir kaynak yaratılmak isteniyor hükümet tarafından.
Şimdi bakıldığında zaten çok geç yaşta emekli olan bir vatandaş grubuyuz diyelim. Çünkü böyle bir yasa getirildi. Ama bir diğer yandan Kıdem tazminatı olduğunda da hak edilmiş rakamın zaten çok çok daha azının 75 gibi bir yaşta alınabileceği yönünde, şu kadardan şu kadarının şu zamanda verileceği yönünde çok da keskin ve yine o hakka sahip olanın hakkından çalınan ve durumu daha da mağduriyete sokan bir şekil çıkıyor karşımıza. Yani örneğin belki siz işten çıkacaksınız, çıkartılacaksınız. O parayla 3-5 ay geçineceksiniz. Ama o verilmiyor.
Evet.
Siz ancak bir ölüm halinde ya da bir ev alacakken ancak ve ancak bu paranın şuradan şu kadarını alabiliyorsunuz falan.
Onun da bir kısmını.
Hani tamamen yaşam hakkı elinden alınıyor sanki işçinin hakkıyla beraber.
Yani tazminatı gerçekten bizim için çok önemli. Yani bütün çalışanlar açısından, işçiler açısından çok önemli. Herkesin bir güvencesidir kıdem tazminatı. Ve biz şu an mevcut sistemde örneğin kadın işçiler evlendiğinde, erkek işçiler askere gittiğinde kıdem tazminatını alabilir. Belli bir günü doldurduktan sonra, prim gün ödemeyi tamamladıktan sonra alabilir. Oysa yeni getirmek istenen sistemde çeşitli modeller var. Onların ayrıntısına girmek istemem ama mantık olarak zaten kıdem tazminatının fona devredilmesi demek alınacak olan miktarın ve sürenin otomatik olarak düşmesi demektir. Şu anda her çalıştığımız yıl için 30 günlük son ücretimiz üzerinden brüt 30 günlük bir kıdem tazminatı hak ediyoruz. Eğer bu bir işveren sorumlu olmaktan çıkarsa, son ücretle bağı koparsa zaten miktar da azalacaktır. Ve bunu alma koşulları da giderek zorlaşıyor. Yani bir taraftan da emeklilikle ilişkilendirildiği ve bir kısmı emekli maaşına eklenecek deniyor. Tamamlayıcı emeklilik denilen bu.
Hı hı, hı hı.
Çünkü Türkiye'de emekli maaşları gerçekten son derece düşük. İşte 99'da, 2001'de ve 2008'de yapılan düzenlemelerle emekli maaşları işte 1000 liralar civarına düşmüş durumda.
Evet.
En son pandemiyle ilgili açıklanan 18 Mart'ta Cumhurbaşkanı'nın açıkladığı ekonomik istikrar kalkanı paketini açıklarken Cumhurbaşkanı övünerek işte en düşük emekli maaşını 1500 lira yapıyoruz dedi. Aslında bu ülkeyi yönetenler açısından utanılması gereken bir itiraftır. Ne demek siz bu ülkenin emeklisine, yıllarca bu ülkeye hizmet etmiş, emek üretmiş, değer üretmiş insanları nasıl bir yaşam koşuluna mahkum ediyorsunuz? Dolayısıyla bir taraftan zaten emeklilik bir hak olmaktan çıktı. Emekli olmak çok zorlaştı biliyorsunuz. EYT diye müthiş bir mağduriyet oluştu. Binlerce insan EYT mağduru şu anda.
Evet.
Diğer taraftan emekli maaşlarını asgari ücretin bile, açlık sınırının altındaki asgari ücretin bile çok düşük oranlarına indirdiniz. Ama öbür taraftan da kıdem tazminatı hakkını ortadan kaldıran bir yasal düzenleme getiriliyor. Bu asla kabul edilemez. Hele hele bu pandemi koşullarında bunu yapmak gerçekten hiçbir biçimde bu şekilde de tartıştırmak kabul edilemez. Bir başka önemli şey de Evren Hanım, şu da hep söyleniyor.
Belki yine bunu bir argüman olarak kullanacaklardır. Mevcut sisteme dokunmayacağız, kazanılmış haklara dokunmayacağız. Ama kıdem tazminatı bir taraftan evet 90 yıllık bir hak, geçmişten gelen, bugün sahip olduğumuz bir hak ama aynı zamanda bize çocuklarımızın emaneti. Yani kıdem tazminatına sahip çıkmak daha belki doğmamış çocuklarımızın, torunlarımızın emeğine sahip çıkmaktır.
Doğru, doğru.
Kıdem tazminatı bize çocuklarımızın emanetidir. O nedenle kıdem tazminatına sahip çıkmak aynı zamanda bu ülkenin geleceğine sahip çıkmak demektir.
Peki.
O yüzden biz her koşulda buna sahip çıkacağız.
Peki nasıl sahip çıkacaksınız? Bir de onu kısaca dinleyeyim. Yani grevler yasak, basın açıklaması bile yapmak yasak. Haziran sonuna kadar. Peki siz bir de dışarıda bırakılmış bir sendika grubu gibi duruyorsunuz şimdi davet edilenlerin haricinde. Peki nasıl siz de sendikalar olarak işbirliği içinde olacaksınız da bununla mücadele edeceksiniz de bu hakkı bırakmayacaksınız?
Kuşkusuz bütün sendikalarla birlikte, diğer konfederasyonlar da başta olmak üzere bütün emek örgütleriyle, demokrasi güçleriyle birlikte bu hakkımıza sahip çıkacağız. Çünkü gerçekten kıdem tazminatı, demin de söylediğim gibi çocuklarımızın bize emaneti. Bugün halihazırda çalışan işçilerin, işçileşmiş olan işte avukatlardan hekimlere, mühendislere kadar bütün toplumsal kesimlerin çok temel bir hakkı. Dolayısıyla her ne kadar bugün Türkiye işçi sınıfı bir sendikasızlığa mahkum edilmiş olsa da, sadece 100 işçiden sadece 10'u sendikalı olsa da biliyoruz ki kıdem tazminatı hepimizin kırmızı çizgisi. Geçmişte bu konuda hükümet çeşitli girişimlerde bulunduğunda en son 2013'te biliyorsunuz çok ciddi bir hazırlık yapılmıştı ve biz o dönem Diren İşçi Kampanyası adı altında bütün Türkiye'de eylemler, etkinlikler, toplantılar yapmıştık ve sendikalı sendikasız bütün işçi arkadaşlarımızla bu süreci örgütlemiştik ve tasarı geri çekilmişti.
Evet.
Dönemin Çalışma Bakanı bir başka bahara kaldı kıdem tazminatı demişti. Biz de o bahar hiç gelmeyecek demiştik. Şimdi de yine bunu gündeme getirirlerse ki şu an işte çeşitli biçimlerde tartışılıyor, DİSK bütün gücüyle, bütün örgütlü gücüyle, bütün işçilerle, emekçilerle, sendikalı sendikasız, özellikle de genç işçilerle, kadın işçilerle, geleceğine çalınan milyonlarca işçiyle, emekçiyle birlikte bütün gücümüzle, bütün bu olumsuzluklara rağmen kuşkusuz yaratıcı biçimlerde ama esas olarak da üretimden gelen gücümüzü de kullanarak ki bu konuda hem bizim kararlarımız var hem diğer konfederasyonların, örneğin Türk İş'in bu konuda genel kurul kararları var. Bu kararlara da uygun bir biçimde bu konuda sonuna kadar kıdem tazminatı hakkımıza sahip çıkacağız. Bugün yönetim kurulu toplantımızı yaptık. Önümüzdeki günlerde yakın zamanda başkanlar kurulu toplantısı yapacağız. DİSK Başkanlar Kurulu toplantısı ve bir yol haritası belirleyeceğiz. Başta diğer konfederasyonlar olmak üzere de bütün emek örgütleriyle, sendikalı sendikasız bütün işçilerle birlikte kıdem tazminatımıza sahip çıkmak için mücadele süreçlerini örgütleyeceğiz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Arzu Çerkezoğlu yayınımıza katıldığınız için. Mücadelenizde kolay gelsin diyoruz yanı sıra.
Ben de teşekkür ediyorum. Kıdem tazminatı hakkımıza sahip çıkmak için herkesi omuz omuza mücadeleye çağırıyorum.
Teşekkürler. İyi akşamlar.
İyi yayınlar, sağ olun.